Saygıdeğer Metropol T V izleyicileri ve Fotoğrafın Dili Olsa programında şimdi yine sizlerle beraber olacağız. Fotoğrafta gördüğünüz gibi Denizli'nin çok yakından tanıdığı ortopedi doktoru Ahmet Payzanoğlu ve sevgili eşleri Filiz Hanım'ı görmektesiniz. Bu fotoğraf on beş Mart bin dokuz yüz doksan bir yılında Pamukkale'de çekildi. Ve tıp balosu kullanıyor, e, kutlanıyor idi. Bu tıp balosunda Denizli'den ne kadar doktorlar varsa o gece orada olurlardı. Tabii nöbetçiler haricinde. Orada da çok acil bir durum olunca doktorlara anons edilir ve apar topar onlar hastaneye çağrılırdı. Ve hiçbir doktor gitmemezlik etmezdi. Ben defalarca şahit oldum. Bu fotoğrafta gördüğünüz gibi kişiler yiyeceğini yemeğini bırakıp gidenleri çok gördüm. Yani doktorlarımız bu şekilde bu yeminine sadık kalırlardı. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Ahmet Payzanoğlu Denizli'den ayrıldıktan sonra İzmir'e taşındı. İki oğlu vardı. Oğlun birisinin doktor olduğunu biliyorum. Kendisi artık rahmetli oldu. Kendisine de buradan ve ailesine sabırlar diliyorum. Allah rahmet eylesin. Saygıdeğer izleyiciler, bu fotoğrafta gördüğünüz bayanlar yine de denizde tanınmış olan kişiler. Bu fotoğrafta yine Korum Otel'de çekildi. Bu fotoğrafta olan kişileri size söylemek istiyorum. Engin Gereli, Şenay Öztürk, Şebnem Baklan ve Emel Bağbaşlıoğlu'nu görmektesiniz. Fotoğrafın çekildiği anda yine de bir hayırsever e, derneğin yapmış olduğu bir yemekli toplantı. Burada toplanan paralar bu hayırseverler tarafından toplanıp ilgili yerlere, mercilere e, harcama yaparlardı. Değerli Metropol izleyicilere, şimdi göstereceğim fotoğraf çok enteresan bir fotoğraf. Bu fotoğraf Denizli'de, Pamukkale'de Koloseo Otel'in bahçesinde çekildi. Bu fotoğrafta kimler var kimler? Gerçekten de Türkiye'ye yön veren iş adamları o gün e, Koloseo Otel'de buluştular. Bir Kurban Bayramı'ydı. Bu Kurban Bayramı'nda gelen bu kişiler arasında Türkiye'nin ve dünyanın tanımış olduğu Sakıp Sabancı da oradaydı. Öyle bir kutlama töreni yaptılar ki orada develerle karşılama yaptılar Sakıp Ağa'yı.
Bu bayram ziyaretinde birkaç gün Kolose Otel'de kalan Sakıp Sabancı burada bütün misafirlerle beraber, otelde bulunan kişilerle beraber şahane bir e, muhabbet ettiler, konuştular. Kendisi şakacı bir insandı ve hazır bir cevap insandı. Kendisi ben ilk defa orada görmüştüm. Gerçekten de Sakıp Sabancı da Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu ender evlatlardan birisidir. Buradan da ailesine başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. Türkiye'ye büyük katkılar sağlamıştır. Saygıdeğer Metropol T V izleyicilere, bu haftada Fotoğrafın Dili Olsa programının sonuna geldik. Bir sonraki haftada buluşmak ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.